Evet sevgili dostlar, en güzel şeydir bebek. Rüyada da bebek elbisesi görmek tabiri ve rüya yorumu. Rüyada bebek elbisesi görmek ne anlama gelir? Ne demektir? Rüya tabirinin yorumuna başlamadan önce görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olsun dileğiyle rüyada bebek elbisesi görmenin yorumunu sizin için yorumluyoruz. Rüyada bebek elbisesi gören kişinin davranışlarının ve hareketlerinin gün geçtikçe daha iyi bir hal aldığına ve her geçen gün daha da olgunlaştığına yorulur. Rüyada bebek elbisesi bekarlar için evliliğe, evliler içinse yeni bir bebeğe yorulur. Yani yeni bir bebek olacağına yorulur. Bazı alimlere göre ise bu rüya ailenin genişlemesi, akrabaların artması, çoğalması, çocukların çoğalması ve kişinin de güzel geçireceği bir ömür diye nitelenir. Evet sevgili dostlar, rüyanızda bebek elbisesi gördünüz. Görmüş olduğunuz rüyanızın tekrardan hayırlara vesile olması dileğiyle. Bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.